Gülşen'in İzmir konseri sırasında yaşadığı böcek paniği, Ajda Pekkan'ın duygulandıran ziyareti, davetler, lansmanlar ve daha neler neler. İşte magazin dünyasından haberler.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Anıl Altan'ı bir mekan girişinde görüntülüyoruz. Ünlü oyuncunun geçtiğimiz günlerde katıldığı Fethiye'deki bir etkinlikte Nilsu Berfin Aktaş'la yan yana görüntülenmesi sonucu aşk yaşadıkları iddia edilmişti.
Böyle de bir dedikodu çıktı.
Haberi gördüm, sohbet ediyor diye, yok ikimiz de spordan çıktığımız ve orada ilk defa tanıştığım bir arkadaşımdı. Yani o haberleri gülerek okudum ben de, yani öyle bir şey yok. İkinci koyulan fotoğraf da benim çok yakın arkadaşımın eşi. O kendisinin Nilsu bile değil yani.
Anıl Altan ve eşi Pelin Akil'in uzun süredir boşanacakları iddia ediliyor. Fakat çift konuyla ilgili net açıklama yapmıyordu. Geçtiğimiz haftalarda Pelin Akil katıldığı bir konserde boşanma haberlerini bu sözlerle doğrulamıştı.
Bilirsin bunu tabii ki de işin yani ama öyle bir şey, öyle durumlar yok. Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık. Ama onun dışında her zaman birlikte olacağız. Çünkü çocuklarımız var ve zaten biz birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız. Ama bu hani başka bir şeye yorulmasın diye. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman. Bence yeterli.
Anıl Altan boşanma konusuyla ilgili bakın neler söyledi.
Pelin gerekli açıklamayı yaptı orada, bir de ben gerçekten öncesinde de şimdi de böyle çok özel hayatımla ilgili böyle çok detaya girmek istemiyorum yani. O bizde kalsın.
Çünkü dedikodular çıkıyor bu sefer. Hani neden ayrılığın konusu açıklanmadı diye.
O bizden başkasını da çok ilgilendiren bir şey değil aslında.
Ama siz hep sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz.
Peki o zaman tercih ettiniz.
Nasıl?
Hep sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz ya, o yüzden.
Ya benim kendi özel hayatım, ben öyle bakıyorum sürece yani.
Ünlü isimleri buluşturan ödül törenine uzanıyoruz. Aslı Tandoğan geliyor tüm şıklığıyla. Güzel oyuncu gecede en güzel saç ödülünü alacakmış.
Ben kendi ödülümü biliyorum ama başka kimler ne aldı bilmiyorum. Ben de şimdi onları merakla bekliyorum.
Siz hangi ödüle layık görüldünüz soralım size.
En güzel saç ödülü.
Didem Balçın geceye katılan isimlerdendi. Verdiği kilolar dikkatimizi çekiyor. Yaza iyi hazırlanmış ünlü oyuncu.
Aslına bakarsanız Aralık'tan sonra oldu bu. Aralık'tan itibaren böyle rutin spor, güzel sağlıklı beslenmeyle bayağı böyle 5-6, 7 kilo verdim hatta.
Sümeyye Aydoğan geliyor. Aydoğan geçtiğimiz haftalarda Amerika tatiline eski sevgilisi Atakan Hoşgören'le gitmiş ve aşklarına ikinci şansı verdikleri iddia edilmişti. Güzel oyuncu bu konuyla ilgili konuşmak istemediğini söyledi.
Evet, Amerika tatiline gittim. Ama bayağı bununla alakalı herhangi bir şey söylemek istemiyorum bugün.
Tülin Şahin geliyor tüm şıklığıyla. Uçuş uçuş elbisesini böyle havalandıra havalandıra poz veriyor kameralara.
Hande Doğandemir ödül törenine gelen isimlerden. Güzel oyuncu tatil planları yaptı mı acaba?
Böyle bir Kaş'ta bir film festivaline gittim. Oradan geldim. Şimdi biraz spontane benim için. Henüz karar vermedim.
Dün gece de bir etkinlikteydiniz.
<laughs> Evet.
Hande Doğandemir'in eski aşkı Emre İzer'le ilişkilerine ikinci şansı verdikleri iddia edilmişti. Fakat güzel oyuncu bu iddiaları yanıtsız bırakmıştı. Doğandemir bu sefer doğruluyor bu iddiaları.
Demek isterseniz dün geceyle ilgili.
Güzeldi. Böyle bir yaza merhaba gecesiydi arkadaşlarımızla. Çok keyifli geçti. Gördüğünüz gibi sizin de. Valla keyfimiz yerinde.
Ayrılık sonrası yeniden bir barışma gerçekleşti. Nasıl başladı yeniden?
Her şeyi biliyorsunuz ya. <laughs> Nereden biliyorsunuz?
Nasıl başladı yeniden efendim? İlk adımı kim attı sizden öğrenelim.
Artık o kadar detaya girmeyeyim şimdi. Beni bekliyorlar, geciktirmeyeyim. Sonra konuşuruz başka zaman.
Ayşegül Aldinç geliyor tüm asaletiyle. Aldinç geçtiğimiz aylarda genç oyuncuların estetik yaptırtıp birbirlerine çok benzediklerini söyleyip eleştirmişti.
Yani çok, çok doğru karar almak lazım. Doğru insanlarla bu anlamda işbirliği yapmak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Yani genel olarak bir kalkık burun modası var. Yıllar önce bir tanıdığımız bir doktor burnuma bakıp senin burnunu biraz düzeltelim mi dedikleri zaman asla böyle bir şey istemiyorum dedim. O zamanlar daha ilkeldi şeyler, bu grafik animasyonlar. Burnumu öyle bir <laughs> şekillendirmiş ki yani normal resmini koyuyor, öncesi sonrası. Beni ikna etmeye çalıştı ama fare burnu gibi bir şey oldu ve dedim ki yani her halükarda zaten kabul etmeyecektim. Bunu gördükten sonra iyice kabul etmeyeceğim dedim.
Ekranda bakınca diyor musunuz fare burunluya benziyor ünlülere?
Yani demiyorum, iyi bir tanım olmaz. Böyle bir şeyi işte o suretten dolayı kendi burnum için kullandım ama yani buruna dokundurmak çok riskli. Çünkü burun insanın karakteristiği.
Gecede Sonsuz Başarı Ödülü'nün sahibi olan Ayşegül Aldinç sahnede Durum Leyla şarkısını canlı olarak seslendirdi.
Sorma durum Leyla, o sesler yok aslında. Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Ödül töreninde sahne alan bir diğer isim Hande Yener'di. Ünlü şarkıcı yine kendine has tarzı ve sevilen şarkılarıyla davetlileri eğlendirdi.
Benden bir tane daha yok, bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok, bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Bir tane daha yok, bir tane daha yok.